Babası çocuğuna güzel bir iş kurmak için paçaları sıvamış. Ancak oğlan salak olduğu için hiçbir işi beceremiyormuş. Babası ona ne iş bulduysa hepsini eline yüzüne bulaştırmış, berbat etmiş. En sonunda babası KOSGEB'den de yardım almış. Tam otomatik bir sosis fabrikası kurdurmuş. Çocuğunu elinden tutup bari bu işi öğrensin diye hemen fabrikadaki sosis makinesinin başına götürmüş. Bak oğlum demiş. Buradan böyle öküzü yolluyorsun, diğer taraftan sosis olarak çıkıyor demiş. Ne kadar basit, anladın mı demiş. Çocuk dinlemeden salak salak başını sallamış. Sallamış da sonra babasının yüzüne bakmış. Peki baba demiş. Buradan sosisi koysak diğer taraftan öküz olarak çıkar mı demiş. Babası da demiş ki maalesef oğlum demiş. O teknoloji sadece ananda var demiş. <laughs>
Kapıdan gelene yok ki.